Videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Yaramaz Bebekler Part 8. Yaramaz Bebekler yarışmaya katılıyor. Bu Alpingox'a hoş geldiniz sunar. Evet. Bugünkü yarışmamızla tekrardan merhabalar. Bugünkü yarışmamızda araba yapacaklar. Bugünkü yarışmacılarımız yaramaz bebeler olarak biliniyor. Bir şey demek ister misiniz? Merhaba. Biz yaramaz bebeleriz. Şimdi yaptığımız arabaları göstereceğiz. Hepsini ben yaptım. Kardeşim de yardım etti. Merhaba. Sen de konuşmak ister misin? Evet, yaptığımız arabalar çok güzel. Değişik de var. Değişik değişik arabalar. Yan roketler. Bir sürü şey yaptık. Tam 6 tane arabamız var. Oo, iyi. Bir öncekilerde 3 2 geliyordu. İlk arabamızı görelim. İlk arabamız birazcık kötü. Biz de çok beğenmedik ilk arabamızı. Kendisi Mina. Bu çok güzel değil. Biliyorum. Tamam. Bunlarımız öne birimiz arkaya. Arkada arka şu üst. Böyle bu araçta. Kanka otur hadi. Dikkat et bu arada kanka, düşersin oradan öyle. Otur. Yoksa düşersin. Yani düşebiliyor muyuz? Evet. Bu en kötü arabamız. Yaptığımız. Daha neler neler yaptığımız. O yüzden kötülüyoruz çünkü. Şu anda arka motor aktif. Gidiyoruz arka motorun gücüyle. Şimdi ise ön motor aktif. Arkadaşlar bir sıkıntı oldu, bekleyin. Şimdi hakem olmayacak, hakem makem hiçbir şey. Sadece çocuklar ve arabalar olacak çünkü oyunu bayağı kastırıyor şu seyirciler. Şimdi haritayı bir geriye sarsak böyleydi.
Nerede bunlar? Evet, bunu buraya gideceğiz. Böyle tasarladık. Çok da iyi değil yani. Bir tekerlekle gidebiliyor. Kanka kemerini taktı. Yoksa düşer. Hiç güzel bir değil yani. Bunu izleyelim keşke. Bir yeni motoru çalıştırır mısınız? Yani son kızı böyle. Fren yapabiliyor ama süspansiyonları iyi değil şu an. Yolun motoru arka motor. Biz çalışınca bayağı araç ters dönüyor. Ve durdururken şöyle bir şey yapmamız lazım. Hiçbir şey kapatmayacağız. Sadece ön teker. Arkada iki tane motor var. Bunlar arabanın yan dönmemesine engel. Yan dönmesine. Şu an bu araba yan dönmemesi için. Yani düz yolda giderken devrilmemesi için. Süspansiyon falan olmadığı için yani. Abuzittin dıttı. Özür diliyoruz. Aracımız patladı. Diğer aracınıza geçebilirsiniz. Diğer aracımız daha iyi. Şurada. Diğeri çok büyük. Diğer kaplıyor. Onu iyi geldi. Az öncekinden daha iyidir. Yani. Haklısınız, daha iyidir bir öncekinden. Yani. Bir öncekinden daha iyi. Haklısınız. En azından bir öncekinden daha iyi. Bunda takılmayacağım yok. İyi böyle. Basıyorum o zaman. Basın. Hadi. Niye basmıyorum arkadaşlar? Aha, gidiyoruz, gidiyoruz. Dikkat. Gidiyoruz. Dı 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 Hey, ben geliyorum güzel güzel. Güzel mi güzel, bastım gazımı gidiyorum. Bastım gazımı gidiyorum. Güzel mi güzel, bastım gazımı gidiyorum. Bastım gazımı. Dı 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 dı. Oo, aa, ne oluyor? Nereye gidiyorum ben? Madenci arabası gelmiş lan, bu ne? Adamlar madenci arabası yapmış yarışmada. Ve bunlar buraya kadar nasıl geldi? Evet. Abi ne yapıyorsunuz araba? Dikkat olsun, dikkat etseydin. Bizim suçumuz değil valla. Bu araba böyleydi. Abi ne düşünüyorsun? Arabayı durdurdum. Şimdi gazı alıp kendimi bıraktım. Araba biraz fazla hızlı. O yüzden böyle. Gördüğünüz üzere. İstiyorsanız siz binin. Bindim. Neye basıyorum? Alttaki opsiyon tabii. Görüyorsunuz çok hızlı bir araç. Şimdi arabaya çarparsa ne olur? Düşünün. Ha, karşınızda bir tane var işte. Çarpın gitsin. Araba gitme. Ey. Araba. Aa, ayağım koptu. Aa, arabam geliyor. Aa. Zırt. Bakın gördünüz mü ne kadar güçlü. Tamamıyla demirden oluşuyor. Gerçek. Sadece önünde cam ve arkasında tahta kullandık. Onun dışında kullanabilecek hiçbir şey kullanmıyor. Bu sayede sağlam bir araç olmasını sağlıyor. Hocam hakem bey, bırakır mısınız aracımızı? Aa, gazı çekemedim. Gaz buton çekilmiyor. Gazı çekemedim. Kanka gaz gitti. Araba gidiyor. Kanka arabayı durdursana. Aa, buraya gel. Aa, buraya gel ya. Ne zorluyor bu araba? Kameraman girsin be. Kameraman merhaba. İstersen bilmek.
Bindik ama hemen. Ne yapacak? Bas. Çalışmadı mı? Aa, çalışmadı. Aman iyi günler. Lan neredeyim? Kurarım gibi. Aa, arkada defterler varmış. Anne, abadi. Oy. Kurtuldum. Yehu yehu yehu. Yehu yehu yehu. Aa, kemiklerim kırıldı lan. Niye bu arabamdan seslendim? Aa, araba kırılmaz ki. Kanka araba kırılmaz. Şimdi bu araba asla bir şey olmaz. O tavan asla çökmez. Hiçbir şekilde o tavan asla bir yere çökemez. Kırılırsa eğer yağ gibi kalıyor. Öyle bir özelliği de var. Şimdi asla bir şeye çarpabilir mi? Aa, bir Speakerman varmış. Kanka çarpsana, çarpma diye. Açtı. Bebe şunu bir kırıp geçsene be. İşte bebeğin kırıp geçtiği halinde şu an. Ve bağlantı şeylerini de kopartıyorum. Gördüğünüz gibi yay gibi çarpıp çarpıp geliyor. Özelliği bu. Diğer aracımız ise neydi ya? Teker dalga. Kendisi hızlı. Ama çok büyük. Teker dalgamız. Ve çok da hızlı değil yani. Gördüğünüz gibi mor tekerlekli sanırım. Ama ışığı var sadece. Ve ışığını da kırdık. Artık yok ışık. Işık da yok. Çok mu tekerlekli? Yani bu. Diğer aracınız ne? Diğer aracımız roket. Oo, roket. Beklemezdim hiç bunun gibi roket. Bayağı roket yoktu. Hem de bayağı. Biz zaten videonun başında söyledik ya roket. Aa, söyledim mi? Hiç fark etmemişim.
Ama gitmiyor da. Ver roketleri açmadım ki teker bunlar. Tekerleri var. Yere düşen kişi. Kapatayım şimdi. İyice motoru. Kanka dursana bir. Kanka motoru kapat. Ve durunca geri yerine doğru gidiyor. Böyle yavaş yavaş. Ama biraz sallantılı şekilde çarpıyor. Yerine. Kapısı da var. Ve lambası da. Şu anda bütün her şeyini açıyorum. Böyle roketimizin. Her şeyini. Ve kendimizi içine yerleştiriyoruz. Opi pie, opi, opi, opi pie, opi. Opi, opi, opi pie. Opi, opi, opi pie, opi, opi, opi pie. Opi, opi, opi. Abi ne kadar hızlı gördün mü? Gördüm de bu biraz yamulmaya başladı. Tamam abi kapatalım o zaman roketlerini. Kapat kapat yavrum roketlerini. Roket roket istemiyoruz. Kapat. Abi. Bir tane, iki tanesi gitti. Roket şeyleri bozuldu. Ne? Ama şöyle bozulma. Kırıldı. O zaman geri gelmemiz gerekiyor. Ama biz de geri gelemeyiz. Ve gitmeliyiz. Nereye? Yeniden oyunun başlamasına. Of ya, bu videoyu bir de yollayacağız. Ve Alp adında biri. Nasıl bir adam? Varsa memnun yani bu dünya sahibi diyor. Roketin roket nerede? Abi bilmiyorum. Bir bassanıza gazına. İşte böyle. Bu tekerler ne işe yarıyor havada? Havadayken bu kanka. Yaramıyor. Ve sürekli olarak geri mi dönüyor şimdi? Yani işe yaramayacak tekerler. İniş yapacağım abi.
Hani hiçbir şeye yaramıyor bu şekerler. O kadar şeker yapmışsınız. Honey pie, honey, honey. Honey, honey, honey pie. Honey, honey, honey pie. Honey, honey, honey pie. Aa, o. Sanırım yine sert bir çarpış. Dur yavaşla yavaşla yavaşla. Ay. Oy. Aa. Lütfen bir şey aktif olmasın. Önce her şey direktmen aktif oldu. Çok korktum bir anda. A. A. Ne oluyor lan? Sert bir çarpış. Kanka kırılacak roketin arkasına. Aa, a, o, a, o. Roket şimdi dönüyor mu? Birazcık yamulmaya başladı. Kırılıyor. Sonrasında değil diyor. Ve evet kırdı roketi. Ama daha bir tane daha var. Şimdi artık kırılamayacak bu. Çünkü bir tane daha bağlantısı var. Ama bu bağlantı normalde böyle. Ve bu önce patlayacak. Diğerine. Ay bir şey diyeceğim, yanlış dedim. 7, 6 değil 7. Bir tane daha var. 7, 8. İki tane taş yatırımı var. Bir tane taş yatırımı. Gösterin bakayım taşlarını. Yok daha ses değil. Onlar 7 ve 8. sıra. İşte buraya doğru. Bu da bir şey var. Düşünün bakalım. Sen de geçtin artık. Bu gitmiyor. Öyle gitmiyor ki hemen bu. Neyse, gitsin. Güzel. Anlarsın ne demek istiyorum. Güzel oldu. Ne kadar güçlü görünürse o kadar hızlı gidiyor. İşte çarpı için bunu buldu. Şimdi siz bunu böyle hızlı sürükleseniz hızlı gitse Tepe çıkmakta biraz zorlanıyor araçlar. Ama araç çok daha ağır olduğu için bayağı sert olduğunu gösteriyor. Ve kırılma gücüne de sahip. Kırılabiliyor. Şöyle yapınca hemen kalıyor yani. Ve önüne çöküyor araçın burası. Ve böyle yani hırsız çalar aracı patlıyor araç. Kısımcı aracı kırarak çalıyorlar genellikle. Yaptırırız paramız çok diye. O yüzden böyle yaptık. Bu araçlarımızın tasarımı sunacağız. Bir tasarıma ve para almaya çalışıyoruz. Çocuklar ben sizin için satarım, tamam. Bu video için 4'ü bitirdik. 8 tane var. Diğer videoyu göre neyse arkadaşlar devamına işim çıktı. Bay bay.